Drop it like it, drop it like it, drop it like it, drop it, drop it, drop it, drop it.
Pimps in the crib, ma.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber World of Warships oynayacağız. Bugün Alman zırhlımızı aldık. Direkt oyuna başlıyorum ve sizlere gösteriyorum. Oyunda ülkeler e, arasında bayağı büyük farklar var. E, hani Alman zırhlısı, Amerikan zırhlısı ya da ne bileyim işte <clears throat> e, şu oyunda şu anda P C'de var bu sadece. Şu an daha henüz telefona gelmedi. Rusların zırhları mesela, yani önde, ondan sonra Japonların zırhları, aralarında çok büyük farklar var. Hani e, özellik bakımından, oyun bakımından, oynayış bakımından aralarında gerçekten çok büyük farklar var. Ben şimdi bu videoyu çektikten sonra, pardon bu e, savaşı yaptıktan sonra direkt hemen size bir Amerikan zırhlısıyla da savaş göstereceğim. Aralarındaki farkı az çok sizlere anlatmaya çalışacağım. Ee, elimden geldiği kadarıyla arkadaşlar e, sizlere daha kolay, daha basit şekilde anlatacağım bu olayı. Bu arada arkadaşlar oyuna başlamayı düşünüyorsanız size önereceğim e, gemi sınıfı kruvazörlerdir. Hani ilk başta oradan bir başlayın. E, onlardan bir başlayın. Ondan sonra kendi seçiminizi zaten yapacaksınız. Hani kruvazör olarak mı gideceğim? Yoksa bir torpidocu muhrip olarak mı gideceğim? Yoksa bir zırhlı olarak mı gideceğim diye. Önce bir kruvazörlerden başlayalım arkadaşlar. Maçımız başladı. Arkadaşlar Amerikan gemilerinin, pardon Alman gemilerinin uzaktan mobilitesi çok ama çok bozuk. Hani uzaktan vurması, yani uzaktan bir can çek- çekmesi gerçekten berbat yani uzaktan çok zor. Denk getirmeniz, mermiler acayip şekilde dağılıyor. Hani hasar veremiyorsun uzaktan. Çok büyük, çok yüksek hasarlar veremiyorsun. Ama şöyle bir avantajımız var. Yakınımıza gelen, ikincil topların menziline gelen bir gemi, hani baş belasıyız. O kadar diyorum size. Bakın e, ikinci topları zaten açtım şu anda. Karşımızdaki kruvazör gemisi zaten hani avlayabileceğimiz nitelikte bir gemi ama ne olursa olsun yakından e, yakın menzile giren, e, bizim ikinci topların menziline giren bir geminin başı gerçekten büyük bir belada. Alman sınıfı için söylüyorum. Bu da Amerikanlarda e, tam tersi. Amerikanlarda uzaktan acayip e, damage'leri var. Hani onlarda bir sınıf var. Hepsini göstereceğim size. Yani daha doğrusu o gemide de anlatacağım. Ben şu an Alman üzerinden gideceğim arkadaşlar. Bakın ikinci, men-, ikinci menzilime geldi şu anda bu. Bu gemi büyük bir ihtimal yok. Ee, şey diyecektim benden, e, sınıf bakımından üst bir gemi mi diyecektim de hayır değil.
Yangın başlattı. Of, şuraya vuracağım ya kafayı. Kafa gitmiş bende. Torpido ama bizim takım arkadaşı bir hasar vermiyor. Bu bilgisayarda galiba hasar veriyordu diye hatırlıyorum. Hani bilgisayar oyununda. Kendi arkadaşımızın da canını çekebiliyorduk. Tam yanlış hatırlamıyorsam. Bak kruvazör dibimize kadar gelmiş. Ee, normalde bir torpido darbesiyle e, muhrip için konuşuyorum arkadaşlar. Kruvazörlerde de tabii ki de var. E, torpido olayı. Yani çoğu kruvazörde var. Özellikle hani Japonlarda da var. Ee, Japonların torpidoları felaket, yani mermileri felaket derecede hasar veriyor. Hani öyle böyle değil. Gerçekten hasar için yaratılmışlar yani bu oyunda. Almanlar, Almanların, Alman gemilerinin zırhları çok kalın arkadaşlar. Oyunda e, çarpışma esnasında böyle yan verdiğiniz zaman köşk yeme ihtimaliniz çok yüksek. Özellikle Alman şey e, Amerikan gemilerinde falan. Yani yanı gösterdiğiniz anda bitti gemi. Haşet ediyorlar yani. Hani çoğu gemilerde ilerleyen seviyelerde tek bile atabiliyorlar. Ama bunda Alman gemilerinde köşk gemi özelliği yok. Almanlar tamamen arkadaşlar tanklık üzerine yap- yapılmış bir şey e, gemi türü. Yani köşk atamıyorsun ve torpido da gelse üzerinize, torpido da yeseniz arkadaşlar bu Alman gemilerinde doymuşluk bir şey var. E, damage'i var. Hani çok torpido yediğiniz anda yani bir süre sonra hasar yemiyor gemi. Hani kendini bir toparlıyor, o anda bir duruyor. Yani birazcık böyle bir hasarı bayağı bir azaltıyor. İki kişi geliyor şu an üzerime. Bu bana torpido sallayacak mı? Şu an henüz torpido göremedim ama sallayabilir. Ben şu canımı hemen toparlayacağım şurada. Bunu alırım. Bunu rahat alırım ben. Ya bu adını sen söyleyin. Taretlerin dönüş hızı falan da çok etkili savaşlarda arkadaşlar. Bir de zırhlar gerçekten çok yavaş. Ama hani Alman gene birazcık böyle bir hız konusunda e, Amerika'ya göre yine böyle birazcık şey kalıyor. Hani hızlı kalıyor. Çok da ahım şahım bir hızlılıktan bahsetmiyorum. Bunu yedik burada galiba ya. Bunu ben yerim burada. Bak canı benden fazla olsun. Ee, ben yakın mesafede hani benim menzil, bak gördünüz mü, köşk hasarı attım arkadaşlar, nasıl bir anda can çekişti. Ee, çekti. Bir de bunları e, bütün salvolarda yaptığınızı düşünün. Yani toplarınızın kuvvetli olduğunu düşünün ilerli, ilerleyen seviyelerde.
Karşımızdaki Japon zırhlısı battı. Yani yakınıma geldikten sonra ikinci toplarım benim gerçekten efsane. Hani zırhlılar arasında en ağır hasara sahip olan bir gemi. Yani muhripler zırhlıların dibine giriyor arkadaşlar. Torpidoları bırakıyor, zırhlı yok oluyor. Kaçıyor gidiyor ondan sonra. Ama Alman gemisinde böyle bir özellik yok. Gelemezsin, giremezsin. Özellikle e, sekizinci seviyede olması lazım. Bismarck diye bir gemimiz var. Ya sekiz ya dokuz. Tam hatırlamıyorum. Yok dokuz değil canım. sekiz ya da yedi. Evet. Ben hemen diğer gemiye geçeyim. Bismarck'ın yanına giremezsiniz arkadaşlar. Böyle bir gemi yani. Yakından bitirir. Zırhı kuvvetli, tek yemez. Hemen Amerikan gemisine geçelim arkadaşlar. Size onu da göstereyim. Bir saniye. Geçiyorum hemen. Pardon. Geçelim, geçelim, geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda e, Amerikan gemisini gösteriyorum size. Uzaktan etkiliyiz arkadaşlar. Bu gemide de uzaktan çok etkiliyiz. Ama yakınlarda hani e, tabiri caizse içimizden geçerler. Yani çünkü biz yan verdiğimiz zaman, komple yan verdiğimiz zaman bir gemiye karşı bizim köşk yeme olasılığımız çok yüksek. Çünkü oyunda galiba hatırlamıyor, yanlış hatırlamıyorsam en büyük köşke sahip olan gemi biziz. Yani köşk gösteren gemi biziz. Bakın karşımızda şu anda bir gemi var. O da köşk gösteriyor. Ya bu şu seviyelerde pek önemi olmasa da ilerleyen seviyelerde e, rakibin ve bizim top hacmimiz, yani e, vuruş demeçlerimiz, toplarımız, e, taretlerimiz geniş e, şeyli ölçekli olduğu için, hani güçlü olduğu için çok rahat delebilecek mermiler oluyor arkadaşlar. Yani çok rahat e, hasar verebilecek şekilde oluyor. Bu seviyede e, North Carolina diye bir başyapıt var arkadaşlar. Bir maestro var. Hani böyle bir şey olamaz. Nerede olursan ol uzaktan yani. Arkadaşlar o damage'i bir koyuyor gemiye, bitti. Bitti yani ya, haşat ediyor direkt. Direkt haşat ediyor. Ama işte siz yan solva verdikten sonra geminizi yana doğru çevirip rakibi yanınıza aldıktan sonra çok rahat batabiliyor. Öyle de bir avant şeyi var, dezavantajı var. Japonlar da ee, onlar da yine uzaktan bayağı büyük hasarlar çıkartabiliyor. Torpidolarıyla olsun, şeylerde olsun. Yamato gibi onlarda da değişik e, yani saçma sapan güçte bir zırhlı var. Ama o gemi de çok hasar yiyor. O gemiyle oynamak hiç kolay değil. Hasarı kuvvetli ama çok hasar geliyor. Çok hasar yiyor. Haritanın bir ucunda direkt görünüyor. Çok büyük bir zırhlı o da mesela.
Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. İkinci toplarım, bak ikinci toplarım hasar bile vermiyor. Görüyorsunuz. Yani vuracağım şimdi bir saniye inşallah. Bu ilk şeyim. Bu benim ilk şeyim yani. Birinci toplarım, ana toplarım. İkinci top vuracağım şimdi bakın. Yok yani, gözükmüyor. Hasarım gözükmüyor arkadaşlar. Almanlar bu konuda gerçekten çok sağlamlar. Bu gemi abi uzaktan oynayacaksın. Yakınına sokarsan bu gemiyi normal şartlarda bunun beni yemesi lazım. Ama normal şartlarda oyunun ilerleyen seviyelerinde bunun beni yemesi lazım. Ki tabi bu canla değil de yani. Yakınına aldığı zaman e, yardırması lazım. Çünkü bir de yan vermiştim ben o gemiye. O gemi bana her halükarda köşk atması lazımdı. Her atışta aslında köşk, köşk yemem lazımdı benim. Ama işte topların kalibresi düşük olduğu için şu anda öyle bir sıkıntı olmuyor. Bir de arkadaşlar e, Amerikalıların şöyle bir çok güzel bir özelliği var. İlerleyen seviyelerde e, bu <coughs> pardon şeyler e, uçak gemileri. Uçak gemileri arkadaşlar başımızın belası olacak. Hani öyle böyle değil. Cidden hani böyle yani sinirleneceğiz, telefonu bile fırlattığımızda. Ben bilgisayarı kır, kıracağım zamanlar bile oluyordu yani. Abi torpido geliyor, bombardıman geliyor. Gemileri ya o uçakları sarf edemiyorsun bir türlü. Ama Amerika'nın bu yedinci seviyesinden itibaren, yani North Carolina geçtikten itibaren öyle bir sorun olmuyor. Hav- e, havada e, uçak geçmiyor, gitmiyor. Yani direkt düşürüyor. O geminin, yani Amerikan gemilerinin daha doğrusu hava savunmaları gerçekten efsane. Hem size yetiyor, hem sizi geçtim takıma da yetiyor. Havada uçak uçurmuyor. Böyle bir savunmaya sahip Amerikan gemileri de. O konuda çok şanslısınız yani Amerikan oynayanlar. Ama Almanlarda da işte o birazcık sıkıntı. Hani kendine anca yetebiliyor diyeyim size. Hani kendine böyle ah böyle birazcık bir kırtık böyle yetiyor. Japonlarda da e, fazla bir şey değildi. En çok hava savunmasına sahip olan e, Amerikan gemileri, zırhlı gemileri ve e, kruvazörleri. Yani her ırkın kendine ait bir özelliği var arkadaşlar. Her geminin de mesela, her geminin de kendi e, mesela ülkenin içindeki her geminin de, her gemi sınıfının da bir kırılma noktası var. Mesela bir gemiyi öğreniyorsunuz değil mi? Mesela ben bu gemiyi öğreniyorum. Bu gemi bana beşinci altıncı seviyeye kadar idare ediyor. Hani o öğrendiğim kadarıyla. Mesela zırhlı böyle oynanıyormuş diyorum beşinci seviyeye kadar ya da altıncı seviyeye kadar. Bunda altıncı seviyeye kadar. yedinci seviyede North Carolina geçtikten sonra bambaşka bir oynanış arkadaşlar. Bambaşka bir oynanış. Ee, bizim gemilerimiz ufak ve tombul.
E, altıncı seviyeye kadar Amerika'da. North Carolina'ya geçtikten sonra çok farklı bir gemi bizi bekliyor olacak. Yani uzun, ince, e, ve topları bakımından çok güçlü şey Amerikan gemilerinde. Bunu gör-, görmüş olacağız arkadaşlar. Alman'da da Bismarck'ta, e, şey yapıyor, tam böyle bir oturuyor gemi ağacı. Bak, heh, evet. Vuramayacağım zannettim ben de abi. Ar-, İkinci toplar gerçekten bazen çok güçsüz kalıyor başka gemilerde. Arkadaşlar size gösterdim. Bir dahaki videomuzda da, e, size muhrip gemilerini, torpido gemilerini göstereceğim. Bugünlük bu kadar. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar.